Bizim toparlanma işlemimiz bitti. Tüm evi boşalttık. Ee, yaklaşık bir üç saat kadar sürdü. Şimdi yeni eve geçeceğiz. Eşyaları yerleştirmeye başlayacağız. Asıl iş aslında bundan sonra başlıyor. Yeni eve yerleşmeye başladık. Eşyaların büyük bir kısmını, yani büyük parçalar attık. Şimdi ufak tefek olan ve asıl uğraştıran kolileme, işte ıvır zıvırları yerleştirme kısmındayız. İlk gün çok yorucu geçti. Bugün de bir o kadar yorucu. Çünkü gerçekten yapılacak çok iş oluyor. Şimdi size evin dağınık ve yerleştiği kadarki olan durumunu göstereceğim. Şöyle bir salondan başlayalım. Evin diğer taraflarına göre burası biraz daha düzenli diyebilirim. Ivır zıvırların düzenlenmesi gerekiyor ki şu ıvır zıvır düzenleme kısmı gerçekten çok zaman alan ve toplanırken de taşınırken de en büyük zamanımı alan kısım oldu. Hemen üst kısmı ise yemek odası olacak. Yine bu masayı biliyorsunuz, benim makyaj koleksiyonumdaki masam, yatak odamdaki makyaj masamdı ve kendisi şu gözleriyle hepimizin dikkatini çekmişti ve benim tüm makyaj malzemelerimi toparlamıştı. Şimdi bunu artık hak ettiği yer, olması gerektiği yer yemek odası. Çünkü bu bir yemek masasıydı. Giriş kısmı şöyle ve tabii ki dağınık. Şurada hemen mutfak var. Mutfak nispeten biraz daha düzenli. Dolapların falan bir kısmına yerleştim. Ama yine tam olarak yerleşemedim. Şu alt tarafa giden bodrumda tüm kutular, ıvırlar, zıvırlar olacak. Şimdi odalara bakalım. Burada da bir karmaşa hakim. Şurada küçük bir balkon var. Burayı kediler için yapmayı düşünüyorum. Kumları, mamaları falan burada olacak.
Şurada banyo var. Burası yatak odası ve şu küçük turlamayı bitirdikten sonraki ilk işim burayı detaylı bir temizlemek ve düzenlemek olacak. Bizim çalışma odamız olacak ve benim video çekeceğim oda. Ee, buranın düzenini tam yapamadım. Nasıl olacağına dair sadece ufak tefek bazı fikirlerim var ama hemen yanı ise misafir odası olacak. Ee, bu dolaba mesela şu an yazlıkları koymayı düşünüyorum. Yaz geldiğinde de kışlıkları buraya koyarım. Üst kısmında ise şeyler, stok ürünlerim, kullanmadığım ürünleri koyacağım. Orta katta bu şekilde ve çatı katına bakalım. Çatı katını şu an çamaşırlık olarak kullanıyoruz. Çamaşır makinesi ve çamaşırlığım burada. Burası çok geniş bir alan ama şu an nasıl değerlendireceğimizi bilemedik. Şimdilik şöyle atıl olarak duruyor. Ne istiyorsun? Evin eksiklerine ihtiyaçlarımızı almak için şimdi Ikea'ya geldik. Ufak tefek alacağımız birkaç şey var. Onları.
Benim başım ağrıyor.
Evet, Ömer'in biraz başı ağrıdığı için canımız sıkkın ama bu ihtiyaçlarımızı almayacağız anlamına gelmiyor tabii ki.
Tüh, bahane tutmadı yani.
<laughs>
Benim de her video çektiğimde bu gömlek üzerimde.
Bu mu var? Saçmalama.
Evet, Kore şeylerini denediğimizde de bu video vardı.
E, bir tane. Ömer, bu çalışmada bize neyi anlatmaya çalışıyorsun?
Yapacak çok boş işim var.
<laughs>
Boş zamanımı değerlendiriyorum.
Eve yerleştik. Yaklaşık bir iki hafta oldu ve şimdi artık yavaş yavaş alışmaya başlıyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz var. Mesela şu an konuşurken sesim yankı yapıyor. Duvarlara, işte aksesuar, dekoratif bazı şeyleri tamamlamamız gerekecek ama onun dışında eksik herhangi bir şey olmadı. Bu süre içerisinde ben yaklaşık bir üç ay kadar uzun bir süre YouTube'a hiç video yüklemedim. Hatta tüm sosyal medya hesaplarıma ara verdim. Ve bu süre içerisinde de neler yaptım, neden yaptım ve bundan sonra da neler yapacağımı da ufak olarak size bahsetmek istiyorum. İlki gerçekten bazı şeylere ara vermek istedim. Tamamen kafamı dinlemek, kendimi dinlemek, ne yapmak istediğime karar vermek istedim ve bu süreç aslında bu yüzden biraz uzun sürdü. Ne yapmak istediğime, beni neyin mutlu edeceğine karar verme süreci de diyebilirim. Yapmak istediklerimi ve yapmamak istediklerimi ayırt ettim ve bence gerçekten herkesin hayatında böyle verimli bir dönemin olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında neler yaptım peki? Yeni ürünler keşfettim. Çok kitap okudum. Ders çalıştım ki hala çalışmaya devam ediyorum. Yeni harika YouTube kanalları ve YouTube dizileri fark ettim. Türk yapımı olarak gerçekten çok başarılı işler var. Uzun bir süre makyaj yapmadım. Kozmetik malzemelerin hepsinden uzak durdum. Günlerce, hatta haftalarca hiç makyaj yapmadığım zamanlar oldu ve bu beni gerçekten iyi hissettirdi. Şu an makyaj malzemelerimi çok daha fazla seviyorum ve onları gerçekten çok özledim. Dukan diyeti yaptım. on kilo verdim. altı kilo geri aldım. Tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi taşındım. Plastik makyaj işine fena sardım. Birkaç kanlı çalışmam oldu. Saklıkent Kanyonu'nun sonuna kadar yürüdüm ve birkaç defa düştüm. Bir tane düşüşüm çok fenaydı. Kanalımla ilgili bazı yasaklı videolar oluşturdum. Mesela çantamda ne var onlardan biri. Sizlerden çok fazla mesaj geldi. İlginiz için çok teşekkür ederim. Ben olmadığını sanıyordum ama yükseklik korkum olduğunu fark ettim. yirmi altı yaşına girdim. Birçok indirimi ve markayı tamamen pas geçtim. Kanalım her zaman aklımdaydı. Sanki böyle bir tarafım yarımmış gibi hissettim.
Ve bu sürecin sonunda şu an bu videoyu hazırlarken ki yaşadığım heyecanı yaşamak, tekrar bu duyguyu yaşamak beni en çok mutlu eden şey oldu. Benim YouTube'u bırakmam söz konusu değil. Gerçekten bir parçam ve nefes aldığım sürece buraya video koymaya devam edeceğim. Sizler de benimle birlikte olmaya devam ederseniz çok sevinirim. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videom vlog olacak. Hatta şimdi bu videodan sonra hemen bavulumu hazırlamaya başlayacağım ve sizler için güzel bir vlog hazırlayacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Been working hard on your image, you try to rearrange yourself.